Oyuncular buradan dönecekler. Kısaya çok yakın bir jet var. SouhcNi, aslanmashadovv harika bir headshot'la ilk kill'i çıkarmış oldu.
Oo! İnanılmaz pick.
Sociable site içerisinde ve A site'da onun desteği yok. Sociable'ın düşmemesi lazım. Renk tesiri bombadan katkı almaya çalışıyor Aslan.
Aslan.
Kısada ikinciyi aldı. Şimdi de aimdll site'da Sociable'ı yakalıyor ve B B L hasret kaldığı iyi başlangıçlardan bir tanesine erişebilir.
Aslan pick diyebilir miyiz? Biraz Breeze'in başlangıcı gibi oldu. İki tane entry'si var Aslan'ın. Devamında aimdll'in de yardımı ve Fire. Lauress merdivendeki rakibini gördü. Aslan pickledi. Laures'ten bir headshot daha geliyor ve Kero
Olacak hızlıca. Şu anda A main'e doğru gelmeye çalışan B B L oyuncusu var mı? Hayır. Buraya yetenek kullanıldı. Bir dash. Jet'ten geliyor biraz. Arkadaşlarından uzakta aslanmashadovv. Şimdi dash'i kullandığı için içeriye hızlı girmesi zor ama aslanmashadovv yakındı SouhcNi. Aslan'ı yakaladı legoo. Kill çıkarmış Kero. Drone'la geziyor aimdll.
ile beraber bir crossfire yaptılar. Şimdi yavaştan atlayacaklar gibi. Uçarak geldi Sociable metal üzerine. aimdll'in ayaklarını gördü. aimdll zaman kazandırmaya çalışıyor. Tek başına kaldı bir beş pozisyonda. Prefire'lar geliyor ve Sociable
Yine çatışmaya girebilir Lurs. Yakında aslanmashadovv istediği kill aldı Aslan. Başka bir entry daha kovalayacak. Dash'ini erken kullandı SouhcNi. Takası getirmek istiyor. O istediği takası. Spectre ile aldı. Ve zıplayarak buradan silah çalmayı da başarıyor SouhcNi. Kritik bir hamle yapıyor. Takımı
üzerine sürükler de gelecek. Çok güzel şu koku geldi yalnız. Brasco da backside'den kırıyor. Sürükler çok ciddi bir info vermedi aslında ama Sociable biraz rahatsız olmuş orada. Yakın mesafe aimdll. Çantayı oraya doğru bıraktı Sociable. aimdll'in yeri belli. Çocuğu birbirine hazırlamaya çalışıyor. aimdll kero bu arada iki tane kill çıkarmış.
on üç.
Kero üçüncü oyuncuyu da vurdu ve Muju
Lurz'un pek canı yok. Nerede olduğunu görmüşlerdi ve şimdi drone gelecek. Sociable çok rahat ama takım arkadaşlarından bir tanesini kaybetti. Lurz'un getirdiği kill var. B B L bire üç değişimde dezavantajlı olan tarafta Brasco. İki oyuncunun yerini gördü. Bir tanesini düşürüyor ve aslanmashadovv da yirmi saniye.
lazım. Sociable açtı nefes keseni. Yarısına kadar zamanı geçti. Pazarın içine gönderdi. Tek kill. Bence şanslı burada B B L.
Evet.
Daha da fazla sarılabilirdi. Şimdi bir tane Tecit geldi. Sociable bu kez Rush'ı tek başına kesiyor adeta. Ve Tecit'ten çıkan oyuncular da bu arada eş zamanlı killer.
Süre bitti.
Kero, Muj. Muj rakibin üzerine koşmaya çalışacak. Tecit'i vuramadı ve Aslan. Ama yani bu düzeltiyorum, Lauress attı ultiyi ama göremedik nereye attığını.
Savun... Evet evet savunma.
B arkasına mı attı acaba?
Onu ben de...
Şimdi uzundan gelen oyunculardan info alındı. Sochni ile beraber Lurz yalnız kısada hala iki isim var.
Şunun arkasına bir ulti attı. Brasco arkadaşını kaldıracak. Muj hala ayakta. Başka bir skor daha Muj'dan.
O
Takımını ayakta tutmaya çalışıyor. Hiçbir yeteneği kalmadı. Legoo smoke içerisinde. Smoke tarıyorlar bir yandan. Karanlık örtüye girmek zorundalar. Süre gitgide eriyor. aimdll Brasco'yu yakaladı. Legoo Muj birer kill daha üç ve beşten. Geçebilir mi? Sociable trap'i kırdı. Bir yandan da Muj'u izliyoruz. Kısada aimdll. Ona doğru cross gelecek Brasco. Rakibini fark etti legoo. Katkı vermeye çalışıyor aslanmashadovv. Lurz'u yakalamış.
Lauress Heaven'da karanlık örtü içerisinde bir oyuncu var. B B L'in yeni taktiği bu. Lauress sociablEE birer kill daha çıktı. Muj'la birlikte legoo çevirmeye çalışacaklar. Harika bir kill. legoo başka bir tane daha bulacak ama ulti geldi. Tek başına Muj var. SouhcNi ile birebir şimdi. Bakalım kim öne geçecek? B B L mi? Fire Flux mı? İlk önce Taret, ardından Muj kaçırdı bu vuruşu. Taret büyük bir sıkıntı kendisi için ama sadece bir mermilik canı var. SouhcNi burada oyuncular şu anda A'nın dışındalar savunmada.
Vay vay vay.
Lurs karanlık örtüden çıkar mı?
Yani sağdaki tüm sesleri duydu. Sonuncuyu bekledi. Çıktı, Muj'u vurdu. Şimdi bir tehdit ve üç versus dört avantaj tamamıyla Fireflux'a geçti. Zaman da az. Bu arada SouhcNi büyük risk aldı. Çıktı, yakaladı Kero'yu. Yakın mesafe rakibin de yerini biliyor. aimdll çok sıkışmış durumda site içerisinde. on üç saniye var ve kurdurmadı SouhcNi. Lego'nun da lurk'ü işi. Bu arada legoo da infoyu aldı yalnız. Burada en az iki üç oyuncu biliniyor. Ve yani ne izliyorum bilmiyorum.
Ama kötü oldu.
SouhcNi Kero'yu buldu kısadan.
Ya bu üçlü oyun B B L'den şu anda kötü. Ama hala site'da iki tane oyuncuları var ve ikisinin çok fazla canı yok. Geri açığa çıktı. Brasco Aslan'ı düşürdü. legoo yakalan.
Görmüş durumdalar. Taret ilk roundların belki de yıldızı. Site altından bakalım daha görecek mi? Hayır.
On gitti. Çok net bir şekilde A oynayacak şu anda. Fire Flux gelen oyuncular var. aimdll ikili çıkardı. legoo kırk altı canda. Lego'nun üstüne gidemedi diyorum. Nasıl bir deneme olacak? aimdll jeneratörde buraya doğru iki oyuncu geliyor. Yakaladılar. Kero yakında bir oyuncu var. Onu düşürmeyi başarıyor. Spike önünde. Kero Spike'ı orada bırakabilir. Çok az canı var. İnisiyatif aldı Brasco.
Zorladı. Ama retake içinde başlıyorlar. Lauress hemen Heaven'ın altına yerleşti. Dash'i duydular bir yandan. İlk kafayı görüyor, yakalayamadı. aslanmashadovv ilk kill aldı. Atlayan oyuncu Lurz yakalayabilecek mi? Aslan ikinci kill'i de almış. Brasco'yu da Muj vurdu. Kenarda pozisyonunu bozmuyor. Oraya doğru çok güzel şok oku geldi. Sociable'ın şöyle bir elli canını aldı toplamda.
Ve hücum ekibi tecrit kullanacak. Killjoy Cypher farkı da burada hissettiriyor kendini. Zaman zaman bu tecritten ötürü şimdi içeriye girmeye çalışan oyuncular var. Kero elinde yetenek ama aslanmashadovv çok iyi bir destek verdi ona Heaven tarafından.
Aa!
İçeriye sızmaya çalışan oyuncular var. Aslan'ın yeri belli. SouhcNi yakalandı. legoo üstüne gitti. Kilit. Yo.
Yalnız onu koşarak geldiği için duyan SouhcNi var. Mükemmel bir lurk oyunu. Muj arkalayacaktı ama yakalandı.
Ohoho, short'ta oyuncu var.
Şimdi Brasco aynı şekilde kısayı arkalayacak. İki tane lurker oyuncusundan Lauress Cross'lu yardım istiyor artık ama Laures'ten bir line-up geldi. Son kill'de SouhcNi'den. Ama B savunmasının yapısını anladı bu arada. Lurz yakalanabilirdi headshot'la. Muj bir flash daha attı. Muj nereye gidiyor?
Ya Muj çok istedi. Yani oyun içerisine girmeyi çok istedi. Uzak kalmıştı aksiyondan. Aslan yeri belli. Dash'ini kullandı, kaçacak. Burada buz bariyer var.
Ulti geldi.
Sociable ultisi Aslan dash'ini kullandığı için kaçacak bir yeri yok ve Kero'nun sadece beş canı var. Mujo yok. Burayı tek biraz imkansız gibi korumak zorunda bence B B L.
Yani zor. Ve ben bunu söylerken Lurz Wallbang'de Lego'yu yakalamış. Lauress Kero'yu yakalıyor. aimdll gelmeye bile zaman bulamadı ya. Şimdi beş tane Fire Flux için seri puanı legoo risk aldı ve bu denemeler pahalıya mal oluyor.
Yani
üçe bir takas geliyor F F'ten.
iki ve dört şimdi. Bu arada giden oyuncunun farkını konuşalım bence. Yani son round iki tane en kritik roundunuz. B B L bu arada son kill'i de vermek üzere. Sociable kapanışı.
Wow!